Alkışlarınızla günün yıldızı, Ersağ'ımızın yıldızı, bronz öncü Elife Ulupınar'ı alkışlarınızla buraya çağırmak istiyoruz. Evet, inşallah nice güzel kariyerlerin olsun. Müdürlük kariyerin, müdürlük pastanı kesmek nasip olsun.
İnşallah, inşallah.
En kısa zamanda bugün böyle güzel bir konseptimiz oldu. Arkadaşlarla birlikte çok keyifli bir zaman dilimi geçirdik. Şöyle bir kesim pasta yapsak biraz böyle tersimiz oldu ama. Evet. Rasme, gelin böyle.
Masayı biraz ortaya çekebilirsiniz.
Evet, burada bismillah diyoruz ve pastamızı böyle alkışlar eşliğinde kesmiş oluyoruz. Ve bronz öncümden bugün günün anlamıyla ilgili kısacık bir konuşma yapmasını rica ediyorum. Evet Elifeciğim, bugün senin günün.
Şimdi çok duygulandım. Hepinizin gerçekten ayağına sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle sizlere çok teşekkür ediyorum. Bir aile hissiyatı oluşturduğunuz için sizlere, hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdi bizler yıllardır bu işin içerisinde, bu sektörün içerisinde iken Ersağ'a dahil olduktan sonraki ortamı gördükten sonra o kadar çok düşüncelerimiz farklılaştı, değişti ki bakış açımız dahi değişti. Burada bir bütünlük, bir aile. Burada herkes birbirini düşünüyor. Hem varlık hem sağlık kazanıyoruz. Ben çok teşekkür ediyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu başarım da tek başına yaptığım bir zaten başarı değil. Liderlerim var, öncülerimiz, sizler, üye olan bütün arkadaşlarım, Ersağ ürünlerimizi kullanan bütün herkese ayrıca çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Çok teşekkür ederim. Afyon Çandarlı'dan selamlar.